Evet, dinliyorum sizi.
Şimdi Şevket amca, e, bir tane Seval diye bir kız. E, şimdi biz ilk önce camiye gitmiş. Ay, onlar beni almaya gelmişti.
Böyle içine girecek. Evet.
Onlar ilk önce beni almaya gelmişti. Apo, Apo'da biri geldi falan demişti.
Hı.
Sonra e, e, bunun e, tabii Seval'in yüzü güldü. Sonra bir bahçeye baktı. Aynayı gördü.
Yüzü düştü.
Aynayı gördü, sonra bir somurttu, böyle yüzü bir düştü. Sonra e, işte Şevket amcama hamaktan bile bile düşürdü Seval. E, sonra hadi biz rezil olmasın diye durduk kenarda, çekildik. Sonra e, e, <laughs>
Hı.
Seval salladı ve düşürdü.
sonra
Sonra biz camiye gittik.
dur hayır. Camiye gittik. Sonra hocanın yerine girdik.
Hı.
Sonra ben e, dem, e, e, bir tane yer vardı. Orası, orası da kilitliydi.
Hı.
Sonra biz de tırmanmaya çalıştık. Ben tırmandım, sıra bana geldi. Anne beni hatta orada kucakladı. Ben demirden tuttum. Bana bir anda hadi gel falan gel diyor. Eylül beni tuttu. Sonra ben böyle çıkarken falan falan. Seval bana beceriksiz dedi. Sonra e, evet beceriksiz dedi.
Beceriksiz mi dedi sana? Ha. Çok kötü, ayıp etmiş.
Sonra sonra e, gitti bir de e, çıktım ben oraya tabii. İnce elimde bir tane boş şu dolapla şunun, bak bir bak şuraya bir. Dolapla şunun ucuna kadar yer var. Orada toplamam gerekiyor. Ben oradan tutmuşum demirden. E, sonra bırakacağım kendimi oradan. Ben bırakacaktım. Aynı sen varsın orada, bırakacaktım ben kendimi, o yüzden
Tutacaktım.
Hı.
anne olduğu için kendimi bırakacaktım.
Sonra Seval arkadan itti Esila'yı.
Sonra Seval benim şuramı böyle çizdi direkt, bak böyle göstereyim.
Bakayım bir nasıl olmuş?
Çizdi direkt. Bile bile şöyle yaptı, şöyle şöyle yaptı.
O, kıyamam ben sana. He.
Sonra ben de o acıyla gittim başka bir yere uçmuşum, düşmüşüm.
Ben de tutacaktım.
Sonra kafam kafam böyle olmuş bir an.
Diğer tarafta bekliyorum.
Böyle olmuş kafam ya.
Ben de Esila'yı tutacaktım.
Hı hı hı.
Diğer tarafta böyle bekliyorum Esila'yı kucaklayacağım diye.
Ben düşerken kafam böyle olmuş bir anda. Boynum böyle bükülmüş.
He, öyle olmuş, anladım.
Sonra kafama da duvara vurmuşum demire.
Evet, Demir.
Demire vurmuşsun.
Evet.
<laughs> Sonra e,
Ama sağ.
Acıdı mı?
Sağ şu an.
acımış tabii. Acıdı. Sonra e, son
Bir bakayım. Sonra bakayım.
sonra e, işte bir oyun oynayacaktık. Camdan çıktık kırıla kırıla, ben kırıldım Seval'e. Sonra e, çıktık e, işte oyun oynayacağız. Ortada sıçan diye bir oyun. Sonra e, biz atıcı olduk.
Hı, orta sıçan.
Sonra Ay, Aynur'le Aynur'le Başak ortaya geçti. Biz de aynı biz de Seval'le kaldık.
Bana bak bana.
Biz de Seval'le kaldık.
Hı.
E, Seval'le kaldık. Şimdi biz birazcık da kavga ettik. Sırın, sıkıntılıyız.
Hı.
Sonra e, işte Seval bir anda topu topu herkes Seval'e atıyor.
Hı.
Seval top benim önüme geliyor. Ben topu alacağım. Seval topu benim önümden alıyor. Benim önümü kapatıyor. Şöyle yani. Gel bir gösterelim aynı. Gel.
Gösterin bir.
Şimdi sen seversin ben Esile, tamam mı?
Tamam.
Sen seversin şimdi. Top benim önüme.
Top aşağıdan şöyle topu atıyormuş gibi yap bana.
Tamam.
Top böyle geliyor.
Hayır hayır ikimiz burada duracağız.
Tamam.
Gel şimdi sen.
Bak böyle.
Top geliyor böyle, ben alacağım topu. Geliyor bu böyle.
Böyle böyle geliyor.
Böyle geliyor, topu alıyor atıyor.
Alan topu alıyor. Sonra böyle atıyor.
Ama bunu sonra bunu her, e, böyle bir sürü şey yapıyor.
Hı.
Bütün tur yapıyor. Ancak bir tane top oyundan almadığı için ben atıyorum onda. Sonra bir yine top o aldığı için ona çatlak demiştim sessiz sesli. O da geldi benim saçımı şöyle çekiverdi.
Hı. Kim çekti?
Seval.
Seval.
He.
Böyle geldi, çatlak dedim ya. Yaptım ya böyle.
Böyle çekti.
Sonra ben de onun saçını böyle yaptım.
Şöyle.
Aynen öyle yaptım. Sen benim saçımda neden gösteriyorsun? Sonra işte Aynile demiş ki Aynile
Hı.
Çık.
Çek.
<laughs>
Evet, devam et sen, devam et.
Aynile demiş ki anne sen benim bokumu ye demiş.
He.
Sonra Aynile de susmuş. Sonra bir daha demiş Aynile. Ağlama ağlama zırlama demiş Aynile.
Hı.
Sonra Aynile demiş ki
Boş yapma. Çok konuşma.
hayır. Ağla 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 boş yapma çok konuşma demiş.
Hı.
Sonra şimdi bu onu, o lafı söyledi ya, ben içe giriştim kuzenime nasıl böyle bir şey söyleyebilir diye. O bok, o benim bokumu yiyen lafı çok ağır olduğu için de, girdim ben de.
Hı. Hı.
Demiştim ki ben de e, o bana, ben konuya girdiğimde o bana dedi sana ne? Sen ne alaka girdin konuya, sana ne falan dedim. Sen ne dedi yani. Ben de ona dedim ki saman ye. O da dedi işte ha. Sonra bana dedemden tokat ye falan dedim. Sonra dedi, dedim ki ben e, kuzenimi kuzenimi üzerine kuzenimi üzerine bence birazcık gerizekalılık var falan demiştim. Öyle dedim.
Hı.
Sonra işte bu kavga yürüdü. Biz de topu aldık. Evimize gittik. İşte geldik eve falan işte. Ama hala saydırıyorum ben ona manyak, gerizekalı, şerefsiz.
Duyuyor muydu o?
Duyuyor.
Duyuyordu herhalde her manyak falan diyordum çünkü. O da bana he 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 diyordu falan işte.
Hı.
Sinirlendim, eve gittik sonra. Anne de bana bir yandan sus falan diyor. Sonra işte eyle.
Duymasınlar diye de anlatıyoruz şu an.
Aynen öyle işte.
Ben yarın o Seval'e sorarım bunun hesabını.
Öyle.
Yarın çağır gelsin buraya, ben sorarım yarın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam çekiyorsun. Kapat.